Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün size bir şey soracağım. Tablette, yani Android tablette en iyi video çektiğiniz programın adı nedir? Screencast Video Recorder'ı yükledim arkadaşlar. Root atmamı istiyor. Root atmak istemiyorum. Garantisi devre dışı kalıyormuş. Açıkçası zaten seri numarası falan istiyor. Olmuyor. Paralıymış zaten. Baktım akşam, araştırdım biraz. Bildiğiniz başka video çekme programları varsa yorum linkinin altına yazın. Anket falan da oluşturacağım. Oradan evet ya da hayır olarak cevap verebilirsiniz, biliyorum bilmiyorum diye ya da evet hayır. Biliyorsanız evet tıklayın, bilmiyorsanız hayır, belli değil, belirsizse belirsize tıklayın. Kullanmıyorum derseniz de ya da tablet kullanmıyorum ya da başka bir anket oluşturacağım, 4 tane olacak, ona tıklarsınız. Tablet kullanmıyorum var ya da video programı kullanmıyorum var. Olacak anket. Seçeceğim. Bildiğiniz güzel bir program varsa indirin. Yani söyleyin, indiririm tabletime. Rootsuz olacak ama rootlu söylemeyin sakın. Screencast Video Recorder rootlu arkadaşlar. İndirdim. Tablete root istiyor. Crack indirdim daha doğrusu. Root istiyor. Diğer video programlarından da bir tane indirdim. Onda da olmuyor. Bildiğiniz güzel bir program varsa atın yani, Screencast hariç, Screencast Video Recorder hariç. Önerin ama root istemeyecek olacak yani. Rootlayınca zaten tableti falan çökme riski varmış, orada yazıyordu, okudum ben. Yani çökme tehlikesi varmış. Onun için root atmak istemiyorum. Rootsuz bildiğiniz crackli bir video programı varsa söyleyin. Tabletten de videolara çekmeye başlayacağım arkadaşlar, onun için. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.